Aşk nedir ki? Sevmek mi birini, sarmak mı? Mutlu olmak mı, acı çekmek mi? Aşk nedir ki? Her an onu düşünmek mi? Yoksa pişmanlık mı? Ayrılık mı, kavuşmak mı? Aşk nedir ki? Cayır cayır yanmak mı uğrunda ya da unutulmak mı kollarında? Sevdiğini söyleyememek mi veya? Aşk nedir ki? Hayalini kurup rüyasını görmek mi? Birlikte olmak mı, olamamak mı? Utanmak mı karşısında, sıkılmak mı? Göz göze gelmek mi? Karanlıkta hissetmek mi? Onu onsuz soğuk odalarda. Hasret mi aşk, özlem mi? Tutku mu, saplantı mı? Sadakat mi, yoksa ihanet mi? Ya da nefret mi? Aşk nesin sen? Sen nesin aşk? Dudaktan kalbe bir yol mu? Gözlerden başlayıp beyinde biten bir yolculuk mu? Benliği esir alan bir düşman mı? Yoksa yoksun da varmışsın gibi seni biz mi yarattık? Aşk nesin sen? Koca bir ömrü hem zehir hem bal ediyorsun. Hem süründürüyor hem umduruyorsun. Önce var ediyor, sonra yok ediyorsun. Bir ömrü harcıyorsun aşk. Talan edip savuruyorsun. Ne kadar büyüksün aşk, ne kadar güçlüsün. Her şeye sözün geçiyor, gücün yetiyor her şeye, her duyguya. Nesin sen aşk? Bir olgu mu, bir oyuncak mı?